Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Ölürsem Video Biter oynuyoruz arkadaşlar. Ölürsem Video Biter'i çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Eskiden bir yaptığım challenge'tı. Tek hesaplaşmaya giriyoruz ve eğer ölürsek videoda orada bitiyor arkadaşlar. Yani bu 1 dakika da sürebilir, 5 dakika da sürebilir, 10 dakika da sürebilir. Ölmemize bağlı. Eğer ölürsek direkt video bitiyor yani. Çok kısa da olabilir, çok uzun da olabilir. Neyse arkadaşlar, bu arada kameramız artık açık. Videolarda artık kamera büyük ihtimalle açık olacak her videoda. Çünkü her anımı görebilmeniz için şaşırma falan, eğlenceli gibi öyle düşündüm. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de minik bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok minik bir yorum bırakıp destek olabilirsiniz. Evet geçelim. Bu videoya bir de 15 like gelirse bunun ikinci bölümü gelir arkadaşlar. Şimdi güzel bir karakter seçmem lazım bu arada. Güzel bir karakter seçmem lazım. Karakter seçmeden olmuyor. Şimdi kimi seçsek abi? Eğer Edgar'ı seçersem bence yakından ölmem. Bunu alalım abi. Kamerayı şöyle yap. Hop. Like atmayı unutma. Neyse. Buradan tek hesaplaşmaya şimdi girelim. Bu arada Frank'in özel mücadelesi gelmiş. Daha yeni görüyorum. Bu videodan sonra arkadaşlar büyük ihtimalle bu video gelecek bu arada. Frank değil bu arada, Grom'muş. Adını unuttum. Size söyleyeyim baştan. Bu videodan sonra bu gelir arkadaşlar. Yani yapmaya çalışırız. Eğer Grom alabilirsek gerçekten güzel olur. Alamayabiliriz. Yapacak bir şey yok, ona da artık bir şey diyemem. Evet, 16.054 kupalı hesabımdayım şu an. Direkt tek hesaplaşmaya geçiyorum abi ve başlayalım. Bayağı oldu çünkü ya. Evet başlıyoruz. Evet. Maçımız başladı. Kamerayı şimdi üste alalım arkadaşlar. Hatta ortaya mı alsam? Şu sol üstte aldım arkadaşlar kamerayı. Oradan daha iyi görebilirsiniz. Şimdi şu kutuyu keselim abi. Güç puanı kasalım. 6 kişi kaldı bile. İnşallah ölmeyiz yani ilk maçtan. İlk maçtan ölürsek zaten bittik. Allah zehirleniyor. Oğlum zehirleniyoruz lan. Oo. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 kişi kaldı bile. Kamerayı da azıcık küçültelim. Haritam büyüsün. Kamerayı azıcık küçülttüm. Abi ölmesek güzel olur. Ölmeyelim. Kutu da bulamıyorum ya. Kutu bulsam. Allah buz var ya. Beni öyle bir keser, öyle bir keser ki. Anlatamam. Kaçıyorum o yüzden ondan. Kaçtım. Benim ölmemem lazım abi. Benim kaçıp saklanmam lazım.
Adamın 11 güç puanı var bu arada. Benim 1 var. Ben tarra yedim büyük ihtimalle. Orada kim var abi? Pem var. Aa, Pem değil. Oha! Grom var. Şu an ben şok. Kaç canı var onun?
Siktir lan!
3800. Dal abi ona. Ananı babanı. Ananı babanı. Uf diyorum. Uf diyorum var ya. Mükemmeller abi. Kaçıyorum ama şu an. Bence de abi biz beraber olalım. Sen bana dalma. Git ona dal. Siz ikiniz kapışırken ben araya gireceğim. İkinizi de şimdi tarra yedik. Mükemmel. Bu beni %100 kesti. Videomuz bitti arkadaşlar. Yani %1 milyon kesecek. Dedim ama dedim ya. Dedim ya. Ölürsem video biteri nasıl amacı buydu. Şu an videonun bitmesi lazım. Kısa bir video oldu. Güzel bir video oldu ya bu arada. Kaç dakika olmuş arkadaşlar bir bakmak istiyorum. 4 dakika olmuş. Bana bir hak daha verir misiniz? Bir hak daha verin arkadaşlar lütfen. Hemen geliyorum, hesap değiştireceğim. Bu hesapta çünkü gerçekten çok zor. İlk bölümün hatırına bir hak daha istiyorum. Hemen geçelim öbür. Lütfen kızmayın. Öbür hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi V Ragnar V hesabına geçtim. Bu hesapta düşük kupalı olduğumuz için daha iyi olur arkadaşlar. Dükkana girelim. Şu an ücretsiz neyimiz var abi dükkanda ücretsiz neyimiz var? Bir tane yılbaşı hediyemiz varmış rozet olarak. Like atmadıysanız bu arada hala 4. dakikaya geldik. Bir like bırakırsanız sevinirim. Kostüm, yıldız, bunları geçelim abi. Burada alacağımız bir şey yok. Şuradan ücretsiz jeton katlayıcımızı alalım. 21 elmasımız varmış burada. Şimdi arkadaşlar buradan güzel bir savaşçı seçelim. Sonra girelim oynayalım. Kimle girsek? Daryl'ı seçmek istiyorum. Daryl'ı seçtim. Tek hesaplaşmaya girdim. Bir hak daha verdiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bir hak daha verdiğiniz için. Çok güzel.
Abicim beni bir bırak!
Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hepsini kesip birinci olacağım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Birinci bölüm diye böyle yaptım. Bir hak daha verdim. Bir dahaki ikinci bölümde daha doğrusu 15 like atarsanız ikinci bölüm gelirse yani. Onunla direkt ölürsem direkt videoyu kapatacağım. Söz veriyorum. Bunları keselim abi şöyle. Kutuları kesersek bizi öldüremezler. Kutuları kesersek bizi öldüremezler. Kes abi kes. 5 güç puanı. Şu Barley'e gidip keselim. Orada bayağı kişiler var bu arada. Kim var abi orada? Kestik onu. Çok güzel. Bul. Gel gel. Gel lan, kaçma, öleceksin zaten. Oğlum öldün zaten ya. Şuradan karşıya geçeyim. El Primo'yu da kestim. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Nita'nın ayısını kestim. 4 kişi kaldı. Nita geliyor. Bu beni keser mi? Kesemez. Keser. Kesemez, keser. Kesebilir.
Temin bu arada Grom çıktı. Grom'a denk geldim. Valla mükemmel bir karakter. İlk defa bu arada atışını gördüm. İlk oynayışını da yaparız bir ara. Eğer alabilirsem özel mücadeleden alacağım. Bu arada arkadaşlar ölmeden şu an birinci oldum. Sizin de gördüğünüz gibi. İnternet kötü. Kasıyor mu kamera? İyi. Birazcık gecikiyor sadece. Neyse. Neyse. Devam edelim. Birinci olduk. Oo. Şuradan da birinci olduğumu kanıtlıyorum. Kanıtladım. Devam edelim. Artı 10 kupamızı aldık. Tekrar oynaya bastım arkadaşlar. Hiç beklemeden. Bakın. Şu an like atmayan arkadaşları görüyorum. Aşağıdan bir şuradan like bırakırlarsa sevinirim. Gerçekten sevinirim. Kasma kamera. Kamera. İnternet yüzünden mi kasıyor, kamera kasıyor ya. Bilemedim. Neyse. Evet. Şimdi buraya ne gelmiş abi? Bu gelmiş. Tamam. Devam edelim. Mobil vereyim mi? Evet. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada şu an videodayken oyunu güncelleme geldi. Güncellemeyi daha sonra da yapabiliyorum ama direkt yapalım bence. Ama yapmayalım arkadaşlar. Bekleyelim. Ama güncellemeyi yapalım. Ondan sonra tekrar oyuna dönelim. Ben güncellemeyi yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bakalım güncellemede hem neler gelmiş, onu da videonun içinde görürsünüz. Evet arkadaşlar, geri geldim, güncellemeyi yaptım. Bir değişiklik olmamış arkadaşlar. Olmuşsa da ben fark etmedim yani. Haberlerden aslında bakabilirim şuraya girip. Haberleri siz de birlikte bakalım. Ücretsiz gram almak için 5 taktik. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar gidip. Haberlere tıklayalım. Bocu. Bocu. Bu arada Grom gelmiş. İlk oynayışını arkadaşlar birazdan yaparız. Şimdi bir el daha giriyorum. Video challenge'ımız ölürsem video biter olduğu için arkadaşlar devam edelim. Siz de bu arada videonun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Tabi ölmezsem daha buradayız. O yüzden hala aşağıdan like bırakmadıysanız bu seriye bir 15 like gelmesi lazım. Lütfen 15 like gelirse ikinci bölümü gelecek. 6 kişi kaldı. Şu kutuları keselim abi. Kes. Aha geliyor. Üstüme doğru geliyor kardeş. Dur kardeş, nereye gideceksin ben buradayken? Hayır, öldüm. Öldüm. Öldüm ama Shelly öldürdü ya. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Buradan bakalım. Dördüncü olmuşuk. Öldük arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Ölürsem video biterdi challenge'ımız. Artık ikinci hakkımı da kullandım.
Maalesef. Videomu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup videoya like bırakıp bir de videonun aşağıdan çok minik bir yorum bıraksanız arkadaşlar yeterli destek için. Bir emoji yazsanız bile, bir nokta koysanız bile gerçekten yeterli minik bir yorum. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Öptüm. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.